Anne, amcam geliyor, amcam geliyor.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk. Hayırdır?
Selim, ben sana bir şey söyleyeceğim ama kızmadan önce bir dinle, tamam mı?
Evet, dinliyorum.
Biz bir şey yaptık.
Ne oldu?
Biz bugün Yusuf abinin söylediği doktora gittik.
Zeynep.
Selim, bir kesme dur. Ya, doktor hiç umutsuz konuşmadı. Amerika'da bir tedavi şansımız varmış.
Yaşasın! Amcam iyileşecek! Yaşasın!
Doktor çok iyi bir doktor. Yani Amerika'da yurt dışında makaleleri var, bir sürü konferansa katılıyor. Hiç umutsuz konuşmadı Selim. Yani hala bir umudumuz olabilirmiş.
Amerika diyorsun hayatım.
Selim, ya bir anlatmama müsaade eder misin?
Dinliyorum.
Bak, klinikte onkoloji dalında bir numaraymış Selim. Doktor zaten epey anlattı. Nasıl tedavi uyguladıkları hakkında, yöntemleri hakkında epey açıklama yaptı bize. Ya Selim, her şey güzel olacak.
Özellikle iyileşemez denilen birkaç hasta varmış. Birçoğu bu klinikte tekrardan hayata dönmüş Selim.
Oh şükürler olsun ya Rabbim.
Umudumuzu kaybetmeyelim ne olur. Sen de iyileşeceksin Selim.
Ama birçoğu. Hepsi değil.
Ablacığım, bir de bardağın dolu tarafından bakmaya çalışsana.
Hayatım, her şey güzel olacak, inanıyorum ben. Lütfen sen de umudunu kaybetme.
Virane güllerinin mutluluk pozları. Tabii. Ben öldüm ya. Siz asıl şimdi korkun. Öldüğünü zannettiğiniz Arzu'dan asıl şimdi korkun.
Amca, bana verdiğin sözü hala tutabilirsin. Gördün mü, hiç ayrılmayacağız birbirimizden.
Amcacığım bak.
Tutacak tabii yavrum. Selim, yavrum. Hepimiz birlikte mücadele edeceğiz. Ama önce ne yapmamız gerekiyorsa oturup bir konuşacağız. Mevlam'ın izniyle de her şeyin üstesinden geleceğiz. Yeter ki o önümüzü açsın.
Amin inşallah.
Neyse bir orucumuzu açalım konuşuruz.
Hadi kızım, biz yavaştan yemekleri getirelim.
Tabii.
Ben de bir elimi yıkayayım.